Merhaba, ben Selçuk Çetiner. on sekiz Ekim'de doğanların özellikleri. on sekiz Ekim'de doğanlar, Terazi burcunun zarafet, adalet ve sosyal uyum enerjisini taşırken, numerolojik olarak on sekiz sayısının getirdiği liderlik, sezgi, derin anlayış ve insancıllık enerjisini de içlerinde barındırırlar. on sekiz sayısı, bir in, bağımsızlık, liderlik ve sekiz in, güç, yönetim, denge birleşiminden oluşur ve toplamı dokuzdur, bir sekiz dokuz. dokuz sayısı, ruhsal bilgelik, fedakarlık, yüksek farkındalık ve insanlığa hizmet etme ile ilişkilidir. Bu nedenle on sekiz Ekim doğumluları hem uyumlu, diplomatik ve sosyal açıdan başarılı bireylerdir hem de içsel olarak bilge, yardımsever ve sezgileri güçlü kişilerdir. Bu kişiler, Terazi burcunun getirdiği estetik anlayışı ve denge kurma yeteneğini, on sekiz sayısının ruhsal derinliği ve insancıl yaklaşımıyla birleştirerek, sadece kişisel mutluluk peşinde koşan değil, aynı zamanda başkalarına ilham veren, rehberlik eden ve topluma katkı sağlamak isteyen bireyler haline gelirler. İnsanlarla kolayca bağ kurabilir, onların neye ihtiyaç duyduğunu sezgisel olarak anlayabilirler. Ancak bazen fazla verici olabilir ve kendilerini geri plana atabilirler. on sekiz Ekim doğumlularının en büyük motivasyonu, dünyada anlam bulmak, insanlara rehberlik etmek ve büyük resme odaklanarak uzun vadeli başarılar elde etmektir. Onlar için başarı, sadece maddi kazançlarla değil, aynı zamanda insanlara dokunabilmek, bir şeyleri dönüştürebilmek ve topluma fayda sağlayabilmekle ilgilidir. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, sanat, eğitim, liderlik, psikoloji veya sosyal hizmetler gibi alanlarda büyük etkiler yaratabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. on sekiz Ekim'de doğanlar, dışarıdan bakıldığında karizmatik, derin düşünceli ve etkileyici bireyler olarak algılanırlar. Terazi burcunun getirdiği çekicilik ve sosyal uyum yeteneği, on sekiz sayısının ruhsal bilgelik ve güçlü sezgi enerjisiyle birleştiğinde, son derece vizyoner, anlayışlı ve ilham verici bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla iletişim kurma konusunda yeteneklidirler ve doğal bir çekiciliğe sahiptirler. Ancak iç dünyalarında çok daha derin düşünceler barındırırlar. Duygusal olarak, ilişkilerinde derinlik, anlayış ve ruhsal uyum ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve sadakat değil, aynı zamanda entelektüel ve ruhsal anlamda bir bağ kurmalarını da beklerler. Onlar için aşk, yalnızca fiziksel bir çekim değil, aynı zamanda ruhsal ve zihinsel olarak uyum sağlamaktır.
Eğer bir ilişkide duygusal derinlik veya anlam eksikliği hissederlerse, hızla ilgilerini kaybedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı anlayış, ruhsal gelişim ve ortak ideallerdir. Partnerleriyle birlikte yeni şeyler keşfetmek, entelektüel ve ruhsal sohbetler yapmak isterler. Ancak bazen fazla fedakar olabilir ve karşı tarafın ihtiyaçlarını kendi isteklerinin önüne koyabilirler. Kendilerini daha fazla ön plana almaları ve kendi mutluluklarını da gözetmeleri, ilişkilerinde daha fazla tatmin bulmalarına yardımcı olacaktır. Sevdiklerine karşı oldukça fedakar, şefkatli ve destekleyici bireylerdir. Onların mutluluğu için büyük çaba harcar ve sezgileriyle onların neye ihtiyaç duyduğunu anlayabilirler. Ancak bazen fazla idealist olabilir ve insanlardan çok fazla beklenti içine girebilirler. Eğer insanları olduğu gibi kabul etmeyi ve kendilerine de zaman ayırmayı öğrenebilirlerse, daha huzurlu ve sağlıklı ilişkiler kurabilirler. Zihinsel ve ruhsal yapı. on sekiz Ekim doğumluları, analitik zekaları ile sezgisel bilgeliği mükemmel bir şekilde dengede tutabilen bireylerdir. Olayları hem mantıksal hem de sezgisel boyutlarıyla değerlendirebilirler. Terazi burcunun getirdiği diplomatik zekayı, on sekiz sayısının ruhsal farkındalık ve liderlik enerjisiyle birleştirdiklerinde, son derece derin düşünceli, vizyon sahibi ve empatik bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın büyük sorularını sorgulayan ve yüksek farkındalığa sahip bireylerdir. Hayatta sadece kendi başarılarını değil, başkalarının gelişimini de önemserler. Farklı kültürlere, felsefelere, spiritüel öğretilere ve sosyal meselelere karşı büyük bir merakları vardır. Sezgileri son derece güçlüdür ve çoğu zaman olayların nasıl gelişeceğini önceden hissedebilirler. Meditasyon, psikoloji, felsefe, sanat, edebiyat veya sosyal bilimler gibi alanlara ilgi duyabilirler. Ancak bazen fazla hayalci olabilir ve gerçek dünyadan kopma eğilimi gösterebilirler. Bu bireyler, genellikle sanat, edebiyat, felsefe, psikoloji, öğretmenlik, diplomasi, siyaset veya sosyal hizmetler gibi alanlara ilgi duyarlar. Dünyaya katkı sağlamak, insanlara rehberlik etmek ve onların farkındalığını artırmak onlar için en büyük tatmin kaynağıdır. Ancak bazen fazla duyarlı olabilir ve başkalarının dertlerini fazlasıyla içselleştirerek kendilerini yıpratabilirler. Eğer kendilerine de özen göstermeyi öğrenebilirlerse, çok daha huzurlu bir yaşam sürebilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. Aşırı fedakarlık, insanları mutlu etmek için kendi isteklerini geri plana atabilirler. Kendi mutluluklarını da önemsemeleri gerekir.
Duygusal dalgalanmalar, ruhsal olarak çok yoğun olabilirler ve bazen fazla hassasiyet gösterebilirler. Duygusal dengeyi sağlamak önemlidir. Başkalarına fazla güvenme, insanların niyetlerini sezgisel olarak anlayabilmelerine rağmen, bazen fazla iyi niyetli olabilirler ve suistimal edilebilirler. Gerçekçi olmayan beklentiler, insanlardan ve olaylardan aşırı beklenti içine girebilirler. Daha esnek olmayı öğrenmeleri önemlidir. Güçlü yönleri. Sezgisel ve bilge, insanları ve olayları derinlemesine anlayabilir ve onlara rehberlik edebilirler. Etkileyici iletişim becerileri, insanlarla kolayca bağ kurabilir ve ilham verici konuşmalar yapabilirler. Sanatsal ve yaratıcı, sanat, müzik, edebiyat gibi alanlarda başarılı olabilirler. Adaletli ve diplomatik, insanlar arasındaki uyumu sağlamada doğuştan yeteneklidirler. Sadık ve güvenilir, sevdikleri için her zaman orada olurlar ve uzun vadeli dostluklar kurarlar. Sembolizm ve elementler. Element, hava, terazi etkisi. Gezegen, Venüs Mars, aşk, liderlik, cesaret, güç. Numeroloji, on sekiz dokuz, bilgelik, fedakarlık, evrensel sevgi. Taşları, ametist, zihinsel netlik ve sezgi, lapis lazuli, bilgelik ve ruhsal farkındalık, turmalin, koruma ve denge. Ruhsal hayvanları, kartal, vizyon ve liderlik, yunus, sezgi ve empati. on sekiz Ekim'de doğanlar, bilge ruhları ve idealist bakış açılarıyla hayatlarında büyük başarılar elde edebilirler. Eğer sezgilerine güvenerek daha gerçekçi ve dengeli bir yaşam sürmeyi öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha mutlu olabilirler.